İhsan Şen Hoca güzel söyledi. Sen kimin çocuğusun dedi ya. Kimin çocuğusun sen? Çünkü kilisede bile bir kanun var. İncil'de bile bir kaide var. Bozulmuş olsa da. Sen kimin çocuğusun? Kilise çocuğu da olamıyorsun, cami çocuğu da olamıyorsun. Kimin çocuğusun ulan sen? 160 bin personellik bir kuruma pornocu diyor herif ya. Sen nasıl bunlara böyle bir aşağılık hakareti yaparsın? Maalesef bu kadar kalabalık bir kurumuz, bu kadar güzide bir kurumuz, devletimizin göz bebeği bir kurumuz. Kurumumuzun amirlerinden de biri çıkıp sen ne diyorsun ulan diyemedi ya. Ben bu kurumun personeliyim resmi. Yani bu kurumun bir evladıyım. Benim amirlerim de benim babam gibi olacak. Beni koruyacak. Ya evlatlarını korusana ya. Ufacık bir yazıyla kınama, dava açmakla bırakma. Çık de ki sana lanet ediyorum de. İslam'dan uzaksın de. Kibar anlat. Sen çık salon beyefendisi gibi anlat. De ki ey beyefendi de. Bize ve kurumumuza bu yaptığın yakıştırmayı sana da geri iade ediyorum de. Kibar söyle misal. Benim gibi deme, sensin olan pornocu deme. Ben öyle diyorum çünkü. Sensin olan o pornocu. Benim gibi deme, bak ben böyle diyorum. Bu beni bağlar, kurumumu değil. Halil Konakçı'yı bağlar. Sen kibar söyle ama koru ya, biriniz çıkıp konuşun. Biriniz çıkıp konuşun artık ya. Efendim biz bulaşmayalım. Ya bulaşalım be, bulaşalım. Adamlar gırtlağımıza çökmüşler. En son artık pornocu demişler. Neyi bekliyoruz? Anamıza avradımıza mı sövsünler? Cevap vermek için. Daha ne desin? Adam yapıştırabileceği en ahlaksız sıfatı yapıştırdı bize ya. Bu kadar ezik olmayın ya. Bu kadar ezik olmayın. İslam'ın izzet ve şerefini bozmayın. Yeter kardeşim ya. Gelen bize çatıyor, giden bize çatıyor. Gelen Müslümanlara, giden Müslümanlara. Tarikatlar, cemaatler, sarıklılar, cübbeliler, sakallılar, tesbihliler, diyanetçiler, imamlar, müezzinler. Ne bu kardeşim, siz ne yapıyorsunuz siz? Ben bekliyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı yöneticilerinden çıkıp beni ve benim gibi 160 bin personelini korumasını bekliyorum.